Fatih Tekke'nin keyfi bu akşam Türkiye Kupası'nda oynanacak Alanyaspor maçı öncesinde Afrika Kupası ayrılıklarının üzerine bir de gelen sakatlık haberleriyle kaçtı. Kulüpten yapılan resmi açıklamalar ve teknik heyetin planları takımın önemli oyuncularını uzun süre sahalardan uzak tutacak ciddi sorunları ortaya çıkardı. FOLCARELLIDE bir ay sıkıntısı, Sağlık Kurulu'ndan gelen bilgilere göre, iki önemli oyuncu Fatih Tekke'nin planlarını bozacak, Tim Jabol Folcarelli'nin sol ayak tabanı ve topuğunda kanama ve ödem tespit edildi. Yaklaşık bir ay boyunca sahalardan uzak kalması bekleniyor. Eskihellaç'ın da sol uyluk arka kas grubunda orta derecede kanama ve ödem var. İlk etapta 1 ila 2 maçı kaçırmasının söz konusu olduğu belirtildi. Tekke'nin keyfini kaçıran eksikler. Beşiktaş maçının ardından Afrika Kupası'na giden oyunculara değinen Fatih Tekke, eksik kadroyla yola devam edeceklerini belirtti. Oulai ve Onuachu yok, milli takıma gidiyorlar. Eksiklerle beraber devam edeceğiz. Tekke, özellikle Folcarelli'nin boşluğunu doldurmak ve eksiklikleri gidermek için zorunlu rotasyonlara gidecek. Muhtemelen rotasyon şu şekilde olacak. Onana'nın dinlenmesi gündeme gelebilir. Onur Alp'a şans düşebilir. Sakatlanan Folcarelli'nin yerine Beşiktaş maçında sağ bek oynayan Ozan'ın orta sahaya geçmesi bekleniyor. Sol bekte Arif Boşluk forma giyecek. Milli takıma giden Oulai'nin yerine ise Okay Yokuşlu'nun değil de Batshuayi'nin şans bulması bekleniyor. Performansından memnun kalınmayan Olaigbe'nin yerine sol açıkta Sikan denenebilir. Sağ kanatta da Beşiktaş maçının yıldızı Zubkov dinlendirilip Cihan'a şans verilme durumu olabilir. Trabzonsporun muhtemel 11'i, Trabzonspor'un bu akşam muhtemel 11'i, Onuralp Arif, Batagov, Savik, Pina Ozan, Batshuayi Sikan, Muci, Cihan Felipe Augusto. Alanyasporun muhtemel 11'i, lig maçında Trabzonspor'a çelme takan Alanyaspor bu akşam kupa maçında Bruno Viana ve Batuhan'dan sakatlıkları, Maestro, Elia ve Maunay'den ise Afrika Kupası'na gittikleri için yararlanamayacak olan Joao Pereira'nın muhtemel 11'inin şu şekilde olması bekleniyor: Ertuğrul Nuno Lima, Aliti, Ümit Akdağ Hadergjonaj, Meykauta, Fatih, Ruan Hagi, Ivan Oğundu.